Merhaba arkadaşlar, Arduino eğitim setimizin 24. videosuyla beraberiz. Bu videomuzun içerisinde butona bir kez basıldığında LED'i yakma uygulaması yapacağız. Hemen gelip devre şemamızı Tinkercad üzerinden çizelim. Buradan devrelerden yeni bir devre oluştur diyorum. Hemen buradan Arduino Uno R3 serisi devre kartımı alıp şöyle yönünde dikey yapalım. Bir tane breadboard alıyorum yanına. <clears throat> Sonrasında butonumu aldım. Buton için kullanacağım direncim değeri 10 kilo ohm'du. Hemen bunu da yönünü çevirelim şöyle. Yatay yapalım. Daha sonra getirip butonumun paralel bacaklarından birini bağlıyorum. Sonrasında ise şunu yapacağız. Bunu yaptıktan sonra hemen gelip bu bacağı GND hattına bağlayalım. Bakın direnci nereye bağladım? GND hattına, yanlış oldu, özür dilerim. Şuradan değil de şuradan bağlamam gerekiyor. Çünkü şu konum üzerinde direnci. Bağladım buradan breadboard'un eksi hattına bağladım. Tabi eksi hatta bağladıktan sonra GND'den de bir topraklama hattı çekmem gerekiyor. Yoksa hiçbir anlamı kalmayacak buranın. Şöyle bu hattın hepsini GND hattı yaptım. Sonrasında butonumuza enerji vermek için Arduino'dan 5 voltluk pininden bir tane kablo çekiyoruz. Bunu da breadboard'daki artı bölümüne ekledik. Rengini de kırmızı yapalım. Artık breadboard'un artı hattında ne var? 5 voltluk enerji. Breadboard'un eksi hattında ise GND pini var. Hemen 5 voltluk enerjiden buradaki butonumuza enerjimizi verdik. Paralel bacaklardan birine ne yaptık? Enerjimizi verdik. Diğer paralel bacakların birinde ise ne var? 10 kilo ohmluk bir direnç var. Bunu yaptıktan sonra butonumu dijital pine bağlıyorum. Dijital 13. pine bağladım. Buradaki 13. pine bağladığımız olay şu. Buton basılı mı değil mi olayını algılayacağız burada. Hemen bunun rengini de yeşil kalsın. Sorun değil. Bunun rengi de yeşil olsun. Bu şekilde butonu bağlıyorduk. 5 voltluk enerji verdim. Butona bastığım anda 5 voltluk enerji buton üzerinden geçip eğer yüksek bir şey veya parazit varsa onu direncin üzerinden GND hattından boşaltacaktı. Yoksa da 13. pinden iletişime geçilecek. Daha sonrasında ne yapacağız? Bir tane ledimizi alalım. Projemiz zaten butona bir kez basılınca led yakma olduğu için bir tane led'e ihtiyacım var. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz.
Burada sarı yaptım ben rengini. Daha sonra LED'im için bir direnç alıyorum. Anot bacağına direncimi bağladım. Direncimi 220 kilo ohm değil de ohm yaptım şurayı. Artık buraya da bir direnç bağladım. Sonrasında katot bacağını, yani buradaki bacağı ise neyi bağlıyorum? GND hattımı bağlıyorum. Kısa bacak olan. Topraklama hattımı bağladım. Uzun bacak olan anota da 220 ohmluk bir direnç bağladım. Ve bu direnci de bir pine eklemem gerekiyor. Şuradan 12. pinden bir kablo alıp LED'imi de nereye bağladım? 12. pine bağladım. Artık devrem hazır. Sonraki adımda ne yapacağız? Devremin kodlarını yazacağız. Kısacası anlatalım. Bir tane butonumuz var. Butonumuza 10 kilo ohmluk bir direnç bağladık. Kesinlikle şurası 10 kilo ohm olacak. Daha sonra 10 kilo ohmluk direncin bir ucunu topraklama hattına GND'ye. Sonrasında terminal bacaklarının ikinci bacakta oluyor. İşte terminal 1A, 1B, 2A, 2B. 2B bacağını direkt 13. pine bağladım. Zaten bu iki bacak birbirine paralel bağlantı. Geliyorum bir bacaklarını ise AB bacaklarına da 5 voltluk enerji verdim. 5 voltluk enerji düğmeye bastığım anda butonun üzerinden geçip Arduino üzerine ulaşacak. Arduino'ya ulaştığı anda ise ne yapacağız? Eğer buton basılıysa kim yansın? LED'im yansın. Basılı değilse de LED sönsün. Bunu yapacağız. Şimdi videoyu burada durduracağım. Bir sonraki videomuzda ise komutları kullanıp devremizi tamamlayacağız.